Herkese merhabalar arkadaşlar. Umarım herkesin keyfi yerindedir. Yeni bir analiz videosunda tekrardan birlikteyiz. Bugünkü analizimiz başımızın belası Nasdaq üzerine olacak tabii ki. İki ayrı grafik hazırladım arkadaşlar. Birlikte bunları değerlendirmeye çalışacağız. Öncelikle şunu söylemek istiyorum ki Nasdaq endeksinde tamam mı devam mı aşamasına bir nebze daha yaklaştığımızı düşünüyorum. Takipçilerim hatırlayacaktır. Grafikte belirtilmiş turkuaz alanın endeks için zorlu bir sınav olacağı görüşünü savunmuştum. Fakat endeks bu seviyeyi rahat aşıp sonrasında aynı alana retest yaparak yükselişine devam etmişti. Bu gelişmenin, yani kırdığı direnç bölgesine retest yapmasının yükseliş onayı olduğunu da bir önceki grafiğimde belirtmiştim. Grafikte oluşmuş alçalan genişleyen üçgen yapısı ile dip çalışması sonrası turkuaz kesik çizgilerle göstermeye çalıştığım yükselen kanal yapısı ve yatay seviyeler grafiğimizde yön tahmini için yararlandığımız göstergeler olacak arkadaşlar. Bu ayrıntılara göre genişleyen üçgenin direncine temas sonrası endeks buradan red yedi. Geri çekilmelerde denge seviyesi olarak gördüğüm yükselen kanalın orta bandı ile kesişen on üç bin iki yüz seviyesinden geçen yeşil yatay çizgi bizim için önemli bir alandır. Buranın altındaki fiyatlanma tekrar turkuaz bölge testi demek olacaktır arkadaşlar. Turkuaz alan altındaki fiyatlanmalarda ise on iki bin dört yüz seviyesi dikkat edilmesi gereken ilk destek seviyemiz olacak. Şimdi turkuaz bölgenin önemini Fibonacci açısından değerlendirmek istiyorum ve diğer grafiğime geçiyorum. Turkuaz bölge günlükte tüm düşüşün sıfır nokta beş seviyesindedir arkadaşlar. Bu açıdan buranın kaybı düşüşü derinleştirebilme ihtimalini içinde barındırır. Konjonktür düşüş dese de piyasaların kendine has duyguları vardır arkadaşlar. Biz de bu değişimlere ayak uydurmak zorundayız. O zaman şöyle söyleyelim. Planlarımıza ayak uyduran fiyat hareketleri bizlerle olsun. Bir sonraki analiz videosunda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın.